Volümüze bir bakalım değerli izleyiciler. Gururlan bu başarı bizim. Hakikaten Türkiye savunma sanayinde son yıllarda muazzam işler yapıyor. Bu işleri yapmaya devam ediyor. Bakın dünyanın ilk SİHA yani silahlı insansız hava aracının gemisi Türkiye Cumhuriyeti gemisi Anadolu Türk Silahlı Kuvvetleri envanterine girdiğini hatırlatalım. Gururlan bu başarı bizim diyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan katılacak törene bugün Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'na teslim edilecek. Dünyada bu ölçekte gemiye sahip tam on iki ülke var. T C G Anadolu üzerine iniş kalkış yapacak SİHA'larla dünyanın ilk SİHA gemisi olacak. Uçuş güvertesinde on helikopter veya on bir SİHA konuşlandırılabilecek. Hangarda on dokuz helikopter veya otuz SİHA taşınabilecek. Bakın hangarda on dokuz veya otuz SİHA taşınabilecek. Gemide tam teşekküllü hastane imkanı ve iki ameliyathanede bulunduğunu ekleyelim değerli izleyiciler. Türkiye bu alanda da başarılı çalışmalarına kaldığı yerden devam ediyor diyelim.